Player until it's but able to.
Aman diyeyim, aman diyeyim. Yüzüne bir şey olmamış ki onun.
Hocam.
Ne oluyor baba bu kadar?
Ne deniyor baba, ben anlayamıyorum şu an.
Ne deniyor? Bir anlatın lan bize.
Ne muhabbet ne yani şu an?
Güzel.
Serhat Kot.
Ne oluyor hocam?
<laughs>
Çok güzel. Tamam.
Tamam.
Metekan.
Oğlum sakin olun kovboylar. Bunlar ne gerginlik ya böyle ha? Hop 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 hop.
Kaleciyi mi tutuyor la?
Abi bir durun ya. Ya bizim kaleciyi tuttu o adam.
Bir dakika, kaleciyi tuttu baba o adam orada ya.
Bizim kaleciyi tuttu. Bizim kaleciyi tuttu. Bakalım bana.
Kol Alp Arda'nın kaleye gitmesine izin vermiyor. Alp Arda da doğal olarak hareketlenmek isterken Oscar Kol karşısına çıkınca ona çarpıyor ve Oscar Kol da yerde kalıyor. Bariz bir şekilde hakemi aldatmaya yönelik bir hareket var ortada.
Ne oldu lan? Duvara mı çarptın ya?
Kart bekliyoruz ama o kartlar da çıkmıyor.
Kings League'deki turnuvadaki en enteresan maç diyorlarmış.
Evet de faul var.
There are, to me, two key players in Metekan.
Savunmada değil mi?
Evet, savunmada geriliyorlar, bir gıcık oldular onlar.
Evet. Şey olmuş.
Ne oluyor abi? Niye maç sürekli bir duruyor ya? 18 dakikanın zaten kaç dakikası bekledik, neyi beklediğimizi bilmiyoruz. Bir dakika ne oğlum, 4-5 dakika oynamadık zaten ya.
Aa!
Vermeyin de. Ama yani bir sarı da yedik.
Aynı kişi.
Abi hep bekliyoruz, hep bekliyoruz. Niye böyle yapıyorlar ya?
Faul hocam.
Mexico reached the semi-final.
Abi. Ya hocam.
Adam hocam yapmayın baba ya.
Ayak ya hocam. Hocam.
Bu kadar sarı kart nedir ya?
Bunda vallahi bir şey yok ya. Bunda vallahi bir şey yoktu. Hocam bir şey yok.
Oh dear, that's not.
Helal. Adam hala kart mı diyor ya o?
Hala kart diyor abi şu bak.
Bebe hala kart diyor ya.
Şu hala sarı kart diyorsun. Kart göster diyor.
Ne kartı daha kardeşim?
Bir yürü git lan.
Daha yeter oğlum.
Artist ya.
Allah Allah.
Oyunun başından beri kart kart diyor ya.
Kart diyor hala sabahtan beri la.
İzleyelim mesela pozisyonu.
For Limon FC, Bravo.
Baba baba bak.
Hayır ya devam edin.
Bak bak bak. Ne yak bir şey yok. Ne?
Kararına gülüyor. Her şeye bağırıyorlar ya.
Defol defol. Ne oluyor lan?
Evet.
Hocam defans. Hiçbir şey yok hocam.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Yok bir şey yok.
Şey yok oğlum orada ya. Bir dakika, uzatma yok mu?
What is going on?
Spiker bile what is going on diyor yani, adam ne yapsın? Abi dakik yani maç şu an niye duruyor abi? Ya neye şaşırıyorsun oğlum sen ya? Allah Allah abi, saat maat gösteriyor ya. Bu maçta izlenecek çok şey var abi. Bu maçta harbi izlenecek çok şey var.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ben kötüyüm aynen. Siz takılın takılın sonra siz kötüsünüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Ey.